Yani şaşırmadık çünkü bunun sinyallerini çok öncesinden vermişti. Bazı insanlar geçmişte yaptıklarıyla tanınırlar. Evet, olsaydı çok güzel bir şey olurdu. Bu ülke için, vatandaş için çok güzel bir altılı masada kararlar çıkabilirdi. Desteklediğim Kemal Kılıçdaroğlu. Bunun sinyalleri önceden verilmişti. Ben şaşırmadım açıkçası. Benim şu an siyasi görüşüm yok. Evet, bu ülkede yaşıyorum ama bu hükümetin yaptığı haksızlıkları kundaktaki bebek bile gördü. Yolsuzluklar, hırsızlıklar, haksızlıklar. Bu haksızlıklardan sonra bu hükümetin gide gitmesi için e, tabii ki de altılı masadaki çıkan karara saygı duymak lazım. Bir vatandaş olarak, bu ülkede yaşayan bir, bir vatandaş olarak. Şu an Meral Akşener'in yapmış olduğu bu ülkede bu insanlara çok büyük bir e, darbedir, zulümdür yani. Bu hareketi AK Parti'nin ekmeğine yağ sürmektir. Şunu da söylemek istiyorum. Meral Akşener siyasi hayatına son vermiştir bu saatten sonra. Çünkü bu ülkenin insanı aptal değil. Her şeyi görüyor artık. Sadece verilen bir tarih var. O tarihte herkes sandığa gittiğinde neyse onun hakkıyla verecektir. Noter masasına, kumar masasında oturmuyoruz demek, sen bu ülkedeki insanlara hainlik yapıyorsun. Bu bir hainliktir ya. Bu ülkenin ekmeğini yiyen insan bu ülkedeki insanlara hainlik yapmıştır. Ben bir vatandaş olarak böyle düşünüyorum. Benim hiçbir siyasi görüşüm yok. Sadece bir vatandaş olarak söylüyorum. Takip de ediyoruz. Evet, siyasi görüşü insanlar var ama takım tutar gibi insanlar bence bir siyasi parti tutmamalı. Çocuklarımız var. Bunların geleceklerini düşünmemiz lazım. Bu saatten sonra budur.
Meral Akşener bu ittifak içerisinde kendine dayatma ve baskıların e, olduğunu söyledi. Sizce bu gerçek olabilir mi?
Tabii ki de değil. Bunlar önceden Meral Akşener birileriyle bir masaya oturmuş, anlaşmaları yapmış, bunun sinyallerini de vermiş ve çıkmak için de bunlar bir bahanedir. Böyle bir şey olamaz. Peki altılı masada sadece Meral Akşener yok. Diğer parti genel e, başkanları da var. Bunlar neden bunu söylemiyorlar? Demek ki Meral Akşener e, bakanlık paylaşımında daha fazla bakanlık almak için böyle bir bahane sürdü. Bu kadar. Kendi çıkarlarını düşündükleri için. Bakın ülke elden gidiyor. Hala kendi çıkarlarını düşünen bir insan yani o masada olmamalı zaten. Şunu net söylüyorum. Eğer ben bir gerçekten e, siyasi görüşle ve siyaside koşturmuş olan bir insan olsaydım şunu derdim. Meral Akşener zaten olsaydı altılı masadaki emekler boşa çıkardı. Meral Akşener gitti, daha güzel bir şey oldu bence. Çünkü geçmişini biliyoruz. Evet, bir e, ortak karar çıksaydı güzel bir şey olurdu aslında. Olurdu. Ama e, gitmesi de iyi oldu. Çünkü en başta insanlar bir şeyleri gösterince sonrasında da daha sorun olabilirdi aslında.
Bence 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 güzel bir şey oldu diye ben düşünüyorum yani. İnsanlar umutsuzluğa kapılmasın. Bence Meral Akşener siyasi hayatına burada son vermiştir. E, ve e, beşli masa çok güzel bir masa olarak çıkacaktır. Halk da bunu gördü zaten.
Ben yanlış yaptığını düşünüyorum. Yola beraber çıktılar. Bu insanlar da ona güvendi. Son anda masadan kalkması beni hayal kırıklığına uğrattı açıkçası. Kılıçdaroğlu'nu desteklemesi lazımdı. Hiçbir şekilde de bu masadan kalkmayacağını söylemişti yola girişte. Açıkçası olumlu bulmadım. Ee, ama umutlarım da devam ediyor. Ee, inanıyorum. Başaracağız.
E, Altılı Masa'yı mı destekliyordunuz?
Tabii.
Kılıçdaroğlu'na oy verir miydiniz?
Tabii ki verirdim. Benim gönlüm bu arada açık söylemek gerekirse Mansur Başkan'dan yanaydı. Ee, birçok insanın olduğu gibi. Ama sonuç olarak da e, o bir genel başkan. Dolayısıyla şu an bizim bu hükümetin değişmesini istiyorsak onu desteklememiz gerekiyor ve öyle de yapacağız. Önemli olan hükümetin alması gerektiği kanaatindeyim. Yani Ankara'yı verebilirsiniz eyvallah ve bu ülkenin başkenti Ankara ama hükümetin bir şekilde değişmesi gerekiyor. Ee, oy çoğunluğunda yapılan anketlerde de Mansur Yavaş'ın hep önde olduğunu gördük. Dolayısıyla o da tabii ki saygı duydu. Netice olarak onun genel başkanı. Aynı şekilde e, belediye başkanımız İmamoğlu da buna saygı duydu ve onu desteklediler. Bu da çok gayet tabii durum. Onların halkı Akşener'in e, Mansur Başkan'ın e, ofisine gidin işte orada çağrı yapması falan, e, onu davet edin göreve vesaire. Bunları da çok doğru bulmuyorum açıkçası. Adam ne yapacaktı? Kendi genel başkanını da desteklemeyecek miydi? Yani bu çok e, yanlış geldi bana. Dolayısıyla e, verilen karar doğru olduğuna inanıyorum. Kılıçdaroğlu'nu desteklemesi lazım insanların.
İyi yapmadı.
İyi yapmadı mı?
Yapmadı.
Ne, neden?
Çünkü o altı masaya, masaya bir ümit vermişlerdi. Ülkenin şeyi için şey yapacaklardı ama Meral Akşener yapmadı maalesef.
Meral Akşener'in altılı masadan ayrılmasını nasıl yorumluyorsunuz?
Seçim süreci bağlamında bunu doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü bakınız yani bayağı uzun bir zaman, bir buçuk sene, neredeyse iki yıldır bunun üzerinde çalışılıyor. Bu kadar süreç içinde çok da anlamlı kararlara da imza atıldı. Bütün bunlar yapılmışken yani şu son dönemeçte bunun yapılmasını etik bulmadım.
O her zaman herkese kazık atmıştır. Düzgün biri değil. Tayyip'e de attı, M H P'de attı. Ama sonu iyi onun. Ayrıldığı için seviniyor. Bizim oylarımızı düşürmez.
Bir karamsarlık, umutsuzluk hali oldu mu?
Ayrılmasa iyiydi. Katlanır da oyumuz artardı ama iyi oldu. O Tayyip'in adamı o.
Desteklemiyorum ya.
Bu altılı masayı destekliyor muydunuz?
Hayır.
Ee, oy verseydiniz kime verecektiniz?
Muharrem İnce. Yani zaten masa başlı başına bir yanlıştı. Yani desteklemeyi hiç öngörmedim öyle bir masayı.
Hiç iyi bir şey olmadı yani. Bu yakışmadı yani.
Normalde e, Bu altılı masayı destekliyor muydunuz?
Destekliyorduk ama umutlar boşa gitti.
Masadaki hangi partiye kendinizi yakın görüyordunuz?
C H P.
Kılıçdaroğlu'nun adaylığı nasıl olur peki?
Yakışır ona Kılıçdaroğlu yani, hak onun. Çünkü çok büyük mücadele etti. İnsanlar görmüyor ama biz görüyoruz. Hak onun yani. İnşallah olur Cumhurbaşkanı.
Peki Meral Akşener.
Tutuyordum.
Ne diye?
Hanım diye hemcinsim geçsin başa, istediğimizi söyleriz. Arzu ettiğimiz her şeyi yapar. Buna nerede? Bulamıyoruz ki kimseyi, bulup bir şey söyleyemiyoruz. Derdimizi anlatamıyoruz kimseye. Niye akıl değiştirdi bilmiyorum. Yakıştıramadım akıl değiştirmesini. Neye vereceğim belli olmaz artık.
Yani normalde Meral Akşener oradayken verecek.
Yani. Verecektim, verecektim. Verecektim ama böyle akıl değiştirince ben de akıl değiştirdim.
Yani politikayla hiç ilgilenmiyorum.
Hiçbir oy falan vakti oy kullanmayacak mıydınız?
Yok. Oy veriyordum, hükümete veriyordum, şimdiki hükümete. Şimdi düşünmüyorum.
İktidara vermeyi de düşünmüyorsunuz.
Yok, düşünmüyorum.
E, Ben Meral Akşener'in e, masadan ayrılmasını doğru buluyorum. E, Kemal Kılıçdaroğlu zaten birçok seçime katıldı ve onu da kazanamadı. Halkın desteğini alan iki,
Kendisi olarak mı katıldı?
e, kendisi birçok birçok seçime katıldı ama e, kat, şey kazanamadı.
Hangi seçimler?
E, seçimleri bilmiyorum da çoğu seçime katıldığını onu biliyorum. Doğal olarak da e, Meral Akşener de halkın daha çok güvenini kazanan Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı tercih etti. Ve bunlar da masadan çıkmayınca masadan ayrıldı demeyeyim, masadan itildi bence.
Gereksiz bir eleman da orada. O masadaki tek ayrımcı. Diğerlerinden de pek hoşlandığımı söyleyemem ama en azından hiçbiri ayrımcı değil. Ayrıca Meral Akşener'in orada olması bir proje olarak
O ne demek? Kimin projesi?
var olan hükümetin projesi.
İktidarın projesi diyorsunuz Akşener.
Öyle gibime geliyor. Öyle gibi.
Ee, peki ayrılması iyi mi oldu, kötü mü oldu halk açısından?
Dünya varmış. Çok iyi oldu.
Yani bir seçim açısından bir risk hali oluşturur mu?
Hayır. Hayır. Akşener'in ee, tabanı diyelim yüzde ellisi yurtsever, laik millettir.
Yine Millet İttifakı'na oy verecek bir taban diyorsun.
Kesinlikle. İnanıyorum.
Hı hı.
Ee, iyi oldu. Kendini ele verdi bir anlamda. Bu seviyeye kadar sabretmesi anlamsızdı. Tam seçim öncesi değil, daha evvel bu itirazlarını yapıp ayrılacaksa o zaman ayrılmalıydı. E, iyi oldu. Ben e, yine de millet bu ittifakın e, seçimi de daha avantajlı olduğuna inanıyorum.
Kendi nacizane fikrimi söylüyorum. Daha önceden zaten bana göre belliydi yani hani kalkacağım. E, çünkü hakikaten ben Meral Hanım'a da hak veriyorum bir yerde. E, ama şunu söyleyeyim, yani daha önceki dönemde de altılı masanın olduğu dönemde de e, ben zaten masanın dağılacağına emindim. Yani seçim, yani seçim sonrası şöyle diyeyim, bakın yanlış anlamayın, herkesin düşüncesi kendinedir.
Neden?
Ee, şimdi H D P var, C H P var, şey var. Ee, yani herkes bakanlık isteyecek. Kimin neyi paylaşacağı kesinlikle yani anlaşma olmayacaktı. Ben eminim yani. Ben Cumhur İttifakı'na daha yakın görüyorum kendimi.
Meral Akşener'in bu ittifaktan ayrılması Millet İttifakı'na oy kaybettirir mi sizce?
Kesinlikle kaybettirir. Yani şöyle söyleyeyim. Bütün bileşenler bir araya gelse, dolayısıyla yani hani bugün ayrıldığını varsay, varsa, varsayarsak H D P'nin de girmesi dahil olsa bile ben yani kesinlikle kazanamayacağını düşünüyorum. Çünkü şöyle, Meral Akşener'in nereden baksanız şu anda bir on iki on üç oyun potansiyeli var. O bu yansıtamaz bir gerçek.